Kendini alaşağı etmek için, kendi güvenini kırmak için, kendini depresyona sokmak için, başarısız kılmak için sanki özellikle uğraşıyormuşsun gibi herhangi bir işe başlayıp bir süre sonra işler yolunda gitmeyince hemen başarısız olduğun damgasını kendine vuruyorsun ve vazgeçiyorsun. Arkası suçluluk, arkası üzüntü, depresyon. Sevgili dostum, hayatta başarısızlık diye bir şey yoktur. Bunu zihnine çivi gibi çak. Peki ne vardır? Sonuçlar vardır. Diyelim ki bir sınava mı giriyorsun? Şöyle hiç uğraşmadan, az ilgilenerek, az ders çalışarak gittiğin sınava girdin ve sınavı geçemedin diyelim ki. Hemen kendini başarısız diye ilan etme. Kendine bu zulmü yapma. Evet, sınavı geçememişsin ama o sınavdan aldığın puan bir sonuç. Neyin sonucu? Eylemlerinin sonucu. Eylem ne? Yeteri kadar çalışmamak, dersle fazla ilgilenmemek. Öyleyse burada kendini başarısız diye damgalamak yerine yapacağın şey, böyle bir sonuca ulaştım. E peki bu sonuca ulaşmanın sebepleri ne? Çalışmamak. Ders alman, bunu bir tecrübeye dönüştürmen gerekiyor. Bu sonuç sana diyor ki daha fazla çalışmalısın. Yapmadığın bazı şeyleri yapmalısın. Yaptığın bazı şeylerden de vazgeçmelisin. Saatlerce sosyal medyaya takıldın, ders çalışmadın. Saatlerce film izledin, ders çalışmadın. Saatlerce eğlendin, coştun, gezdin, dolaştın, ders çalışmadın. Bu yaptığın şeylerin bir kısmından, en azından bir kısmından vazgeçeceksin. Arta kalan zamanı derse verecek ve yapmadığın ders çalışma işlemini, soru çözme işlemini yeterince yapacaksın. Bu sonuç sana bunu öğretiyor. Bu dersi almışsan, aldığın dersi uyguluyorsan, diğer sonuç seni mutlu edecek bir sonuçtur. O da bir sonuçtur. Daha iyisi için neyi nasıl yapman gerektiğini öğretir. Başarısızlık yoktur. Sonuçlar vardır. Elde ettiğin sonuçlardan memnun değilsen, mutlu değilsen o zaman geriye dön ve bu sonucun sebeplerini gör. Ne yapman gerekiyor öğren. Neyi yapmaman gerekiyor öğren. Dersini al ve hayat devam etsin. Daha iyi olmaya doğru. Yolun açık olsun.